Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Sesim tuhaf gelebilir, hastayım, o yüzden kusura bakmayın. Bu videoda sizlere çok güzel haberlerim olacak. Neymar etkinliğinin ilk hayatı sunucularına geldi. Uygulamalı çevirmeler yaparak etkinliği sizlere göstereceğim. 11-11 bilet görevlerinden bahsedeceğim. Promosyon elmaslarından bahsedeceğim. Promosyon sarı elmaslarla çevirmeler yapıp ödüller almaya çalışacağım marketten ve oyunumuza gelecek olan birçok özellikten, yenilikten, her şeyden bahsedeceğim bu videoda arkadaşlar. Sizlerden bu videoya bolca like istiyorum. 20.000 abone olmamıza az kaldı. Abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak Neymar etkinliğinden başlayalım. Neymar etkinliğinin logosu tam oturmadı ama burada Neymar'ın görseli olacak arkadaşlar. Tıkladığınız zaman etkinlik ekranı bu şekilde olacak. Bu etkinliğin ilk ayağı Neymar JR için tezahürat. Buradaki amacımız oyuna giriş yaparak ya da diğer ödülleri. Bakın alıyorum sol alt taraftan, bakın. İki tane imzalı fotoğraf aldım. Bir maç tamamla diyor. Bir maç tamamladıktan sonra yine alacağım burada çevirmeler. Hatta ben gidip hızlı bir şekilde bir maç tamamlayıp geleyim. Çevirmeleri de sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, oyunumu oynadım. Gördüğünüz gibi Neymar logosu da değişti artık. Yani Neymar etkinliğinin logosu da bu şekilde olacak. Tıkladım. İkinci görevimiz bir maç tamamlaydı. Bunun da ödülünü alıyorum. Bakın yeni bir görev verdi. 3 maç tamamla diyor. Tamam mı? Arkadaşlarla birlikte tamamla görevi var. Bir tane daha alıyorum. Burada ne diyor? Bruno kullanarak bir maç tamamla. Ne yapacağım? Gidip Bruno ile oyun oynayıp bir maç daha tamamlamam gerekiyor. Hatta bu görevi de yapacağım arkadaşlar. Bekleyin, geliyorum. Her şeyi uygulamalı sizlere göstereceğim. Olay budur. Evet, Neymar etkinliğinde Bruno ile bir maçımızda oynadık. Size her şeyi göstermek için yapamayacağım bir şey yok arkadaşlar. Bunu da aldık, tamam diyoruz. Günlük görevleri tamamlamış olduk. Oyuna giriş yap. Arkadaşlarına klasik sıralı oyun oyna. Bruno'yu kullanarak oyna. Bir tane daha vardı, unuttum. Siz gördünüz zaten videoyu izlerken. Yani bir günde ücretsiz görevleri tamamlayarak 6 tane imzalı fotoğraf topluyoruz. Toplamış olduğumuz bu fotoğraflarla çekiliş yapacağız arkadaşlar. İşbirliği kostümü diyor. Sanırım şu Bruno'nun 10 numara yeni kostümü olacak arkadaşlar. Buradan Bruno'nun deneme kartını, İmparatorluk Şövalye madalyaları, büyülü çarşı. Bunlar değişmez arkadaşlar. Ödüller değişmez. Sadece şu Bruno değişir diye düşünüyorum, tamam mı? Burada şöyle bir şey var. 25 çekilişte 10 numara garanti. Bedava alıyoruz kostümü. Zaten günlük 6 tane topluyorsak gerisini siz düşünün arkadaşlar. 25 çekiliş yaptıktan sonra Bruno'yu garanti alacağız. 10 çekilişten sonra da nişan al emojisi garanti olacak. Yani şu Clint'in yerinde Bruno'nun emojisi olacak arkadaşlar. Şurada da Bruno'nun bu kostüm yerine yeni gelecek olan görselde gördüğünüz kostüm olacak. Birini 25 çevirmede alacağız. Diğerini 10 çekilişte alacağız. Etkinliğin ayakları şu şekilde olacak. Etkinlik ilk geldiğinde Bruno'nun emojisini alabileceğiz arkadaşlar. Sonra bakın şurada bir tarih var kırmızı renkte.
O tarihte de oyuna geldiğinde orijinal sunucudaki tarih farklı olabilir. O tarihte de burası açılacak. Burada çevirmeleri yapacağız ve 25 çevirme yaptıktan sonra da kostüm alacağız arkadaşlar. Yani beleş bir kostüm veriyor bize Mobile Legends. Çevirmeler nasıl olacak? Mantık aynıdır. Bakın görüyorsunuz. Hangisi gelirse bir tane daha çeviriyorum. Hop, olay bu şekilde arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kuralları okumak istiyorum. Bunlar çok önemli. Etkinlik görevlerini tamamlayarak ödül havuzuna çekiliş hakkı kazanabilirsin. Okey, tamamladık zaten. Maç atmakla ilgili görev VSZ ve özel modda tamamlanamaz. Evet, çünkü test ettim. Uyanıklık yapma ama kabul etmedi. Klasik, kulüp, sıralı burada yapacaksınız. Üçüncü kural, her ödül havuzu için sınırlı sayıda çekiliş hakkı vardır. Emojiler için 30 ve işbirliği kostümü için 40. Limite ulaştıktan sonra daha fazla çekiliş yapamazsınız. Burada şunu diyor arkadaşlar. Yani burada ben her gün ödül görevleri tamamlayayım. Baraj dolduktan sonra şu kadar yapayım diye yok. Zaten bakın ödül havuzu için kalan çekiliş hakkı 28 yazıyor. Görüyor musunuz sağ alt tarafta? Burada da aynı şekilde bakın ödül havuzu için kalan çekiliş hakkı 40 diyor. Yani çevirdikçe o sarı 40 olan yer düşecek. Böylelikle daha hakkım olmayacak ama bu çevirmeler sonucunda garanti ödülü alıyoruz. Biz ona bakalım. Dördüncü kuralımız, emoji ödül havuzunda garanti sistemi bulunmaktadır. 30 çekilişte işbirliği emojisi garanti edilir. Süper. Beşinci kuralımız da aynı arkadaşlar. Burada da Neymar kostümünün 25 çekilişte garanti verileceğini söylüyor. Ben size bu etkinlikle ilgili şu bilgiyi de vermek istiyorum. Hani demiş ki Neymar'ın bir normal kostüm var, bir de Prime var. Yani sizce Mobile Legends oyunu Neymar'ın bu kostümünü ücretsiz verir de, yani MLBB x Neymar etkinliği diyoruz ya. Asıl etkinlik nerede? O da çok yakında test sunucularına düşecek. Muhakkak bilgisini sizlere vereceğim arkadaşlar. MLBB x Neymar etkinliğinin ilk etkinlik ayağı olan Neymar JR için tezahürat etkinliğini sizlere anlattım. Şimdi hızlı bir şekilde market alanına gelelim. Promosyon elmaslarımla birlikte çevirme yapmak istiyorum. Şunu almaya çalışacağım arkadaşlar. Bir elmas veriyorum. 14 promodan gidiyor. Şöyle benden bir alacak. Aa, inanmıyorum. Hepsini basayım arkadaşlar. Bir tane benden alacak. Şöyle basayım. Bakalım bunu çıkartabilecek miyiz? 149 gidecek. Yine vermedi. Sağlık olsun. Bakalım başka avantajlı paket var mı? Bu ne? Emoji paketi. Tamam, emoji aldık en azından. Şu ne? Bunda da biraz çevireyim arkadaşlar. Yani promosyon elmaslarınızı markette bu tarz şeylerde kullanabileceksiniz. Test sunucusunda promosyon elması etkinliği vardı ya, her gün giriş yaptıkça toplamda 60 promosyon elması topladığımız etkinlik. Bu etkinlik test sunucularında 7 gün kaldı arkadaşlar. Orijinal sunucularda 7 gün kalırsa 7 çarpı 60. Siz hesaplayın arkadaşlar.
Ondan sonra daha ilerleyen dakikalarda promosyon elmaslarını nereden tedarik edebileceksiniz başka? Onun bilgisini vereceğim sizlere. Şunu da çevirelim. Tamam. Şimdi geçelim diğer etkinliklere. Evet arkadaşlar, bu kısımdan itibaren sizlere şöyle bir haber turu yapacağım. Çok güzel bir şey olacak. Şimdi görsel ekrana yansıttım. Arkadaşlar ne demiştik? Artık Jujutsu Kaisen sesleri çıkmaya başladı. Mobile Legends oyunu kostümlerin geleceğine dair ikonları da bu hero'lara getirdi. Ne demiştim ben sizlere önceki videolarımda? Eğer bir kahramana şöyle tıklayıp kahramanı seçtikten sonra test sunucusunda bazı ayarlamalar yapıp şöyle geldikten sonra, tamam dur. Şöyle geldikten sonra şu bak kolektörden sonra bir boş çerçeve daha geliyorsa şu an görselde gördüğünüz gibi demek ki o kahramana kostüm geliyor demek. Önceki videolarımda ne demişim? Dyrroth, Franco, X-Borg, bir sürü kahraman saymıştım. Şimdi bak bu kahramanlarda da aynı olay oldu. Julian, Javier, Melissa ve Yin kahramanları için böyle boş bir çerçeve çıktı. Yani Jujutsu Kaisen <laughs> o ne lan Jujutsu? Jujutsu Kaisen etkinliği geliyor arkadaşlar. Çok yakında geliyor. İlerleyen süreçlerde daha fazla detay gelecektir. Görseller çıkacaktır. Muhakkak sizinle paylaşacağım. Şu an ekrana bir görsel yansıttım arkadaşlar. Ne demişim ben size? Promosyon elmaslarını daha nereden alabileceksiniz? Geçtiğimiz günlerde şu an görselini ekrana yansıttım. Bir etkinlikten bahsetmiştim. Bu etkinliğe günlük girişler yaparak günde 60 tane promosyon elması topluyordunuz görevleri tamamlayarak ve bu etkinlik bir hafta gelecek. Şimdi ekranda bu görseli görüyorsunuz. Farklı bir görsel. Bu görselde bir tane sandık alıyorsunuz. Çanta. O çantanın içerisinden de promosyon elması çıkıyor. Görselde 25 tane gösteriyor ama orijinal sunucularda bu çantanın içerisinden daha fazla promosyon elması alabilirsiniz. Bu arada görselde 25'te 29 var. Onu da düzelteyim. Belki orijinal sunucularda çantanın içerisinden daha fazla promosyon elması alırız. Peki promosyon elmaslarını daha farklı nereden tedarik edeceğiz? 11-11 etkinliği gelecek. Bilet etkinliği. O bilet etkinliğinden de promosyon elması alabileceğiz. Birazdan onun da görsellerini 11-11 etkinliğine gelince vereceğim arkadaşlar. Promosyon etkinliği ile ilgili şöyle detaylar da var. Birçok kişi soruyor. Sütun kostümlerini falan alabilecek miyiz? Arkadaşlar Mobile Legends oyunu geçmişte alınan oylama kostümleri falan var ya, sütun olsun diğerleri olsun falan, bunlarla ilgili bize sürpriz yapabilir. Detaylar ilerleyen videolarda vereceğim. Ben de araştırıyorum. Muhakkak sizlere bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim 11-11 etkinliğine. Bu etkinlikle ilgili mükemmel haberlerim var sizde. Jeton görevleri, ücretsiz çevirme hakları, part 1 part 2 gelecek mi filan. Ama önce bir çevirmemizi yapalım. Bu etkinlik muazzam muazzam, çok güzel şeyler verecek. Ne aldık? Emoji. Tamam.
Şimdi bakın arkadaşlar, bana videoda şöyle bir şey söylediler. Elit kostüm sandığı ne? Tamam mı? Elit kostüm sandığı ne diye bu etkinlikle ilgili çok soran oldu. Şimdi ekrana bir görsel yansıttım arkadaşlar. O görseli inceleyin. Toplamda 13 tane çevirme hakkı gözüküyor ama sanırım 14 ya da 15 tane sandıkta alacağımızla birlikte ön kayıt sandığından alacağımız bilet hakkıyla birlikte 14 ya da 15x çevirme hakkımız olacak ama görselde bir şeye odaklanın. Elit sandık soruyordunuz ya bana arkadaşlar. İşte etkinlikte, bu etkinlikte 3 kez çevirme yaptığınız zaman Mobile Legends oyunu garanti elit kostüm alabileceğiniz bir sandık verecek size. Yani günlük 50 elmas, 50 elmas, 50 elmas çevirirsen 150 elmas karşılığında bir elit kostüm alacaksın. Rastgele sandığın içerisinden bir tane çıkacak, tamam mı? Bilet görevleri ise şu şekilde olacak. Oyuna giriş yap bir bilet, etkinliği paylaş bir bilet, 20 elmas yükle bir bilet, 100 elmas yükle yanında 2 bilet ve promosyon elması. Hani demişim ya farklı yerlerden promosyon elması kazanacağız. İşte görselde görüyorsunuz. 250 elmas yükle 3 bilet al. Yanında eşantiyon olarak da 40 promosyon elması arkadaşlar. <laughs> Mobile Legends oyunu burayı biraz ilginç yapmış. Gülesim geldi anlatırken. 500 elmas yüklediğiniz zaman, tamam mı? 500 elmas yüklediğiniz zaman ise 100 promosyon elması alıyorsunuz. Yani 500 elmas alırken aslında 600 elmas almış oluyorsunuz. Öyle diyeyim sizlere. 100 elmas, 250 elmas, 500 elmas harcayarak da toplam 5 bilet daha alıyorsunuz. Yani görevler bu şekilde olacak. Totalde 14-15 çevirme hakkı olacak ve bu bilet görevlerinden de toplamda 170 promosyon elması toplama şansımız olacak. Ve böylelikle toplamda 3 tane farklı yollarla promosyon elması nasıl alınır bunu da sizlere göstermiş oldum. 11-11 etkinliğinin part 2'si form sitelerinde yaptığım araştırmalara göre %90 gelecek arkadaşlar ve part 2 görevlerinde de yine aynı şekilde promosyon elması toplayabileceksiniz. Yani toplamda 170 promosyon elması da Part 2'den alacağız. Etkisi de promosyon elması toplamanın dördüncü yolu arkadaşlar. Sıradaki haberim Saint Seiya etkinliği ile ilgili olacak arkadaşlar. Saint Seiya'nın ücretsiz çevirme bilet görevlerini herkes merak ediyordu. Artık kesinleşti. Ekrana görsel yansıtmayacağım ama bilgileri sizlere vermek istiyorum. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir miktarda elmas yükleyerek 2 bilet, 100 elmas, 250 elmas yükleyerek 7 bilet, 100 elmas, 250 elmas harcayarak 5 bilet daha alıyorsunuz. Sandıktan da bir tane alacağız. Toplamda 16x çevirme hakkı olacak. Saint Seiya etkinliği bu ayın 23-24'ünde geliyor. Pazartesine denk geliyor arkadaşlar. Etkinlik gelir gelmez hemen ön kayıt yapacağız. Ön kayıt sandığı için ön kayıt yapacağız. Ve o haftanın cumartesi günü etkinlik gelecek. Elması yükle, görevleri tamamla derken biletleri toplayıp ücretsiz çevirmeler yapacağız. Daha sonra Etkinliğin sonuna doğru, önümüzdeki ayın sonlarına doğru aynı etkinlik tekrar gelecek. Bu sefer ön kayıt sandığı olmadığı için 15x çevirme hakkı elde edebileceğiz. Onlar da biraz önce saydığım çevirme hakları gibi olacak. Ve böylelikle Saint Seiya'nın bilet görevleri de part 2 şeklinde gelecek arkadaşlar. Önceki videolarımda da dediğim gibi Saint Seiya'larla ilgili birçok etkinlik gelecek. O etkinliklerden Zodiac jetonlarını, biletleri toplayıp yine etkinlikte birçok çevirme yapabileceğimiz için bolca ücretsiz çevirme hakkımız olacak. Şimdi ekrana bir görsel yansıttım. Bu görselde Paquito ve Selena kahramanlarını görüyorsunuz. Oyun verilerine girdiğimiz zaman kostümlerinin yanında boş bir çerçeve görüyoruz. Bu ne demek oluyor biliyorsunuz artık. Yakın zamanda Paquito ve Selena kahramanları için oyunumuza kostüm gelecek. İlerleyen süreçte detaylar çıkınca muhakkak sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizlerle birlikte çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiye dönecek olursak 2016'nın yılbaşı kostümü Mia'ya gelmiş. Daha sonra Karina'ya gelmişti. Gord'a gelmişti. Eudora'ya gelmişti. 2017 yılında Odette ve Lancelot için gelmişti. 2018 yılında Freya'ya gelmişti. 2019 yılında Cloud için gelmişti. 2020'de Fanny için, 2021'de Rafael için yılbaşı kostümü gelmişti. Şimdi sizlere bir sorum olacak. Tamam mı? Yorumda yazın. Tek tek okuyacağım. Sizce 2022 yılının yılbaşı kostümü hangi kahramana gelecek ve sizler hangi kahramana gelmesini isterdiniz? Lütfen yorumda belirtin. Şimdi bu söyleyeceğim videoya koyulmaya değer miydi bilmiyorum arkadaşlar ama böyle Beatrix'in M4 kostümünün görselleriyle ilgili, yani daha kaliteli efektif görseller görünce sizinle paylaşmak istedim bu videoda. Detaylar çıkmaya başladı. Kostüm ocak söndürecek. Ne diyeyim abi? Şimdi ekrana bir görsel yansıttım. Aspirantların part 2'si gelecek mi diyor birçok kişi sormaya başladı. Ben de bu videoya koyma gereği duydum. Evet arkadaşlar, bu ayın 22'sinde aspirantların part 2'si gelecek ve orada part 1'de nasıl görevleri tamamladıysak part 2'de de aynı şekilde görevleri tamamlayarak elde ettiğimiz biletlerle aspirant alanında ücretsiz çevirmeler yaparak birçok kostümü elde etmeye çalışacağız. Geçtiğimiz dakikalarda Bruno'nun bu etkinliğini sizlere söyledim ama bir detayı vermeyi unutmuşum arkadaşlar. Şu an görselini ekrana yansıttım. Popülerlik eşyası alanında Bruno'nun 10 numara kostümü olacak arkadaşlar. 10 numara forması, kostümle forma olacak. Bu formayı arkadaşlarınıza göndererek ya da arkadaşlarınızdan alarak popülerlik kasabileceksiniz. Bilginiz olsun. Videonun sonuna doğru yaklaştık ve bazı haberleri sizlere göstermek istiyorum. Test sunucularında arkadaşlık listesinin sol alt kısmındaki arkadaşlık ikonuna bastığınız zaman, bakın şu kırmızı noktalı bastığınız zaman artık bu ekran bu şekilde olacak. Facebook arkadaşları, oyun arkadaşları, yakın arkadaşlar, senin takip ettiklerinin falan filan, yakınındaki oyuncular, akıl hocası.
Olayı bu şekilde olacak arkadaşlar. Facebook arkadaşlar ayrı gözükmüyordu. Şunlar da ayrı gözükmüyordu. Şimdi bunların hepsini tek tek ayırmış Mobile Legends oyunu. Daha güzel oldu diyebilirim. Birazcık da şunu yapacağız arkadaşlar. Market kısmındaki çekiliş kısmında şöyle biraz büyülü çark çevirmesi yapacağız sizle birlikte. Buradan çok az kaldı büyülü çark iksiri. Demeyeyim de şey almama. Aha, bir tane sandık aldık. Bunu daha sonra açarım. Büyülü çark iksiri dedim ya ben, iksir değil arkadaşlar. Büyü zarif taş mıdır? Nedir onun adı? Şu mağazaya gireyim. Şunun adı ne? Şunun adı neydi ya? Şu taşın adı neydi arkadaşlar? Yazın hadi yazın, bekliyorum. İşte bundan bir tane alacağım. Buradan istediğim kostümü alacağım. Çıkmadı. Çevirmeyi yaptık ama olmadı. Sağlık olsun. Evet, tamam. Bir de şu bilgiyi vermek istiyorum. Benim orijinal sunucudaki çantamda şu anda 394 tane büyülü çark iksiri var. Yakında iki legend nasıl alınır videosunu çekeceğim. Bir de o çantada bayağı bir sandık var. Onların açılımını da yapacağım sizlere. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Minnacık bir haber turu yaptık. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir. Videoya like atarsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bu tarz haberlerden erkenden bilgi sahibi olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Zaten 20.000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğiniz çok önemli arkadaşlar. Bir de size kısa bir spoiler vermek istiyorum. Yarın öyle bir video gelecek ki tam bir rahatlama serisi. Gününüz kötü mü geçti? Stres atmaya mı ihtiyacınız var? Rahatlamaya mı ihtiyacınız var? Yarın mükemmel bir video geliyor. Spoiler'dan kimler ne anladı? Lütfen yoruma yazsın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.